Amerika Birleşik Devletleri ile
Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Necati Yusufoğlu, Samsun'da tarım politikalarına yönelik yapılan çalışmaların yeterli durumda olmadığını söyledi.
Mesela Çarşamba Bafra ovalarına bakıldığı zaman 433 bin hektar tarım arazisi var Samsun'da. Peki bu arazide bugün ne ekiliyor ne biçiliyor? Hangi tarım yapılıyor? Yapılan tarımda köylünün serasında, tarlasında, bağında ürettiğini pazara getirip halka arz etmesi bir tarım anlamına gelmiyor. Bu ilde bir tarım yapılıyor anlamına gelmiyor.
Samsun'un Terme ilçesi Kozluk mevkiinde ÇED aşamasındaki termik santralle ilgili açıklamalarda da bulunan Yusufoğlu, santralin siyasi rant içerdiğini belirterek şöyle konuştu.
Samsun'un Terme ilçesinin Kozluk beldesinde santral meselesi çıktı ortaya. Günlerden beri, aylardan beri bir belediye başkanı düşmüş ortalığa. Biz burada santral yaptırmak istemiyoruz. Gerekirse istifa ederiz. Ama bir tek bir ilçe belediye başkanının yetkisi ne ki? Yaptırmama gücü de ne olsun? Esas yetki sahipleri, buradan sesleniyorum. Büyükşehir Belediyesi. Neredesin sen? Senin yetkinde buralar. Sen Büyükşehir Belediye Başkanısın sen. Alt belediyenin şube müdürlüğünden başka bir görevi var mı? Şube başkanından başka bir şeyi var mı? Yetkisi var mı? Ne yetkisi var bunun? Neredesin bugüne kadar sesin soluğun çıkmadı sen?